Bu çalışmamızda Ebu Musab el-Zerkavi'nin kaleme aldığı oldukça etkili bir metnin derinliklerine ineceğiz. Birlikte metnin temel argümanlarını ve nasıl bir dünya görüşü inşa ettiğini adım adım çözümleyeceğiz.
Ve metin daha en başından tavrını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın bu alıntıyla açılıyor. Bu aslında tüm metnin üzerine kurulacağı o temel argümanını, yani o keskin ayrımı ilk saniyeden okuyucunun zihnine yerleştirmek için seçilmiş oldukça tavizsiz bir başlangıç.
Peki bu ne anlama geliyor? Metnin temel tezi şu: Şiilik, İslam'ın bir yorumu ya da sapkın bir mezhebi falan değil, hayır. Metne göre Şiilik tamamen ayrı, hatta düşman bir din. İşte bütün argüman bu temel iddia üzerine inşa ediliyor.
Tabii metnin mantığını çözmek için önce dilini anlamamız lazım. Metin boyunca Şii Müslümanlar için sürekli olarak Rafizi terimi kullanılıyor. Bu kelime, yani reddedenler, rastgele seçilmiş değil. Bu en başından itibaren onları bizden olmayan, yani bir öteki olarak çerçevelemek için kullanılan kilit bir kavram.
İşte bakın bu karşılaştırma tablosu metnin o temel argümanını çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bir yanda Sünni İslam, diğer yandaysa metnin Rafizilik olarak adlandırdığı Şiilik. Metin diyor ki aradaki farklar sadece yorum farkı değil. Kur'an'dan sahabelere, halifelerden tevhid inancına kadar her şey o kadar farklı ki bunlar olsa olsa iki ayrı din olabilir. İddia bu.
Ve işin ilginç yanı, metin bu karşıtlığın kaynağını da yine Şiiliğin kendi içinde bulduğunu iddia ediyor. Bu alıntıyı kullanarak diyor ki, bakın bu muhalefet ruhu onların kendi fıkhında var. Onların dini doğası gereği Sünniliğin tam tersini yapmaya programlanmış. Yani Şiilik adeta Sünniliği reddetmek üzere kurulu bir din olarak sunuluyor. Şimdi teolojik çerçeveyi kurduktan sonra metin bu iddialarını kanıtlamak için vites yükseltiyor ve tarih sahnesine geçiyor. Ama burada dikkatli olalım. Karşımızdaki şey objektif bir tarih dersi değil. Aksine baştan sona tek bir amaca hizmet eden bir kanıt dosyası. Yani 1400 yıldır devam ettiğini iddia ettiği büyük bir komployu ispatlama çabası.
İşte o komplonun zaman çizelgesi. Metnin iddiasına göre bu kesintisiz bir ihanetler silsilesi. İlk halifeler döneminde başlayan suikastlar, Emeviler, Abbasiler, Haçlılar, Moğollar, bütün bu tarihsel olaylar metnin anlatısında birbirinden bağımsız değil. Hepsi tek bir büyük komplonun farklı sahneleri olarak sunuluyor. Ta ki günümüze kadar uzanan bir ihanet zinciri.
Peki bu ihanet zinciri nerede başlıyor? Metne göre her şeyin başladığı yer İslam'ın ilk günleri, ilk halifeler dönemi.
İşte metnin işaret ettiği ilk büyük ihanet anı bu. Halife Ömer'in öldürülmesi. Ama metin için önemli olan katilin kimliğinden çok temsil ettiği şey. Ebu Lü'lü'e burada sadece bir katil değil. O, metnin gözünde Sünni liderlere karşı yürütülen organize bir suikast geleneğinin sembolik başlangıç noktası, adeta kurucu figürü.
Ve komplonun bir de mimarı var tabii. Metin sahneye Abdullah İbni Sebe adında birini çıkarıyor. İddiaya göre kendisi aslında Yahudi olan bu kişi Müslüman gibi görünüp fitne tohumları ekiyor, halifelere karşı isyanları körüklüyor ve en önemlisi Ali'nin ilahlığı gibi fikirleri yayarak İslam'ı içeriden çökertmek için Şiiliği bir proje olarak tasarlıyor. Yani Şiilik bu anlatıda İslam'a karşı kurulmuş bir komplo olarak resmediliyor.
Metnin en çarpıcı taktiklerinden biri de bu. Kendi iddialarını desteklemek için doğrudan Hazreti Ali'nin, Hazreti Hasan'ın ve Hazreti Hüseyin'in sözlerine başvuruyor. Ama nasıl? Onları sözde kendi takipçileri yani Rafiziler tarafından sürekli ihanete uğramış, hayal kırıklığına uğratılmış kurbanlar olarak gösteriyor. Yani diyor ki, bakın, Şiilerin en çok sevdiğini iddia ettiği kişiler bile onlardan şikayetçiydi.
Ve hikaye burada daha da karanlık bir hal alıyor. Metne göre bu iç ihanet artık yeterli gelmiyor ve bir sonraki aşamaya geçiliyor. İslam'ın dış düşmanlarıyla, yani yabancı işgalcilerle doğrudan işbirliği yapmak.
Bu işbirliğinin en büyük örneği olarak da Fatımiler gösteriliyor. Metin, Fatımileri bir dizi suçla itham ediyor. Hükümdarlarının ilahlığını ilan etmeleri, peygamberin naaşını çalmaya çalışmaları ama en büyük suçlama şu: Haçlıları kutsal topraklara davet etmek ve Sünni Selçuklulara karşı onlarla ittifak kurmak. Yani diğer Müslümanlara karşı dış düşmanla bir olmak.
Ve işte ihanetler zincirinin zirve noktası. Metnin tarihin en büyük haini olarak yaftaladığı kişi Abbasi veziri İbnül Alkami. İddiaya göre Moğolların Bağdat'ı yerle bir etmesine, halifeliği sona erdirmesine içeriden yardım eden kişi o. Bu olay metnin anlatısında bir Şii'nin İslam dünyasının merkezini bizzat yok etmesi olarak nihai ihanet eylemi olarak sunuluyor.
Peki bütün bu tarih anlatımı neden önemli? Çünkü metne göre bu sadece tarih değil. Bu, bugün de devam eden bir savaşın geçmişi. Komplo bitmedi, sadece şekil değiştirdi ve modern dünyada devam ediyor.
Bakın, metin günümüzdeki çatışmaları nasıl yorumluyor? Irak, Afganistan, Lübnan. Bunlar metin için basit siyasi veya jeopolitik olaylar değil, hayır. Bunların hepsi o 1400 yıllık kadim savaşın modern cepheleri. Düşman yine aynı, Rafiziler. Müttefikleri ise bu kez Amerikalı Haçlılar. Yani tarih tekerrür ediyor.
İşte tüm bu anlatı, bu uzun ve karanlık tarihsel iddianame aslında bizi tek bir sonuca hazırlamak için kurgulanmış. Her şey metnin sonunda varacağı o nihai gerekçeye, o eylem çağrısına zemin hazırlıyor.
Ve sonunda metin tüm argümanını tek bir soruda özetliyor ve cevabını veriyor. O can alıcı soru şu: Rafizilerle niçin savaşıyoruz?
İşte metnin cevabı bu. Teolojik olarak onlar zaten Müslüman değil, müşrik. Tarihsel olarak 1400 yıldır ihanet içindeler ve varoluşsal olarak tek hedefleri İslam'ı yok etmek. Dolayısıyla metnin vardığı sonuç çok net. Bu insanlarla savaşmak sadece bir seçenek değil, bir zorunluluk. Bu İslam'ı korumak için verilen bir savunma savaşı.
Peki tüm bunları neden inceledik? Çünkü böyle bir metnin kendi içindeki mantık silsilesini, argümanlarını nasıl kurduğunu anlamak, modern dünyadaki bazı çatışmaların arkasındaki motivasyonları anlamak için bize çok farklı bir pencere açıyor. Bu eylemleri yönlendiren dünya görüşünü içeriden görmemizi sağlıyor ve şu soruyu sormamıza neden oluyor. Bir metnin inşa ettiği dünya görüşü gerçekliği ne kadar şekillendirebilir?